Önce gençlik liderlerini tanıştıralım. En sağda Dev Genç Genel Başkanı Ertuğrul Kürkçü bulunuyor. Kendisi Orta Doğu Teknik Üniversitesi Mimari Fakültesi öğrencisi ve bin dokuz yüz kırk sekiz doğumlu.
Sekiz doğru.
Diğer konuğumuz Sosyal Demokrasi Dernekleri Federasyonu Başkanı, ortadaki arkadaşımız Semih Eryıldız. Galiba siz de Orta Doğu'dasınız.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi son sınıf.
Evet, kaç yaşındasınız?
yirmi iki.
yirmi iki, aynı oluyor.
Evet.
Ve Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ramiz Ongun. Siz hangi fakültedesiniz?
Veteriner Fakültesi dördüncü.
Dördüncü sınıf öğrencisiniz ve galiba siz de aynı yaştasınız.
Evet.
Önce o zaman Dev Genç'ten başlayalım. Siz önce ne istiyorsunuz? Bize bunu anlatır mısınız?
Biz, biz devrimci öğrenciler olarak Türkiye'deki öğrenci hareketinin, devrimci öğrenci hareketinin temsilcisi olan örgüt olarak biz Türkiye'de Amerikan emperyalizminin ve toprak ağalığının ortadan kaldırılmasını istiyoruz. Bizim mücadelemiz aslında bunun için mücadeledir. Ve biz meselelerin üniversitede halledilemeyeceğini de bilmekteyiz. Bu bakımdan bizim mücadelemiz aslında işçi sınıfı ve yoksul köylülükle birleşen bir mücadeledir. Biz sadece bu mücadelenin öncüleriyiz. Asıl kavga, asıl mücadele işçi sınıfı ve yoksul köylülük ve Amerikan emperyalizmiyle onların yerli işbirlikçileri arasında <clears throat> ortaya çıkacak olan bir mücadeledir. Biz Türkiye'nin Amerikan üslerinden, yabancı petrol şirketlerinden temizlenmesini, aracılığın, tefeciliğin ortadan kaldırılmasını, Türkiye'deki bütün işçi ve köylü yığınlarının daha özgür, daha mutlu bir yaşam içerisinde yaşamasını istiyoruz. Biz insanların ve toplumların barış içerisinde kardeşçe yaşadıkları bir dünya istiyoruz. Ama bu barış içerisinde yaşanacak dünyanın da elbette savaşarak kurulacağını bilmekteyiz. Bizim hareketimiz aslında herkesin sandığı gibi ve gazetelerde söylendiği gibi, kamuoyunda söylendiği gibi bizim hareketimiz bir grup hareketi değildir. Biz üniversite gençliğinin anti-emperyalist devrimci heyecanını temsil etmekteyiz. Bizim üyelerimiz üniversitenin en devrimci kesimidir. Ve üniversite öğrencileri hepsi bizim genel boykot çağrılarımıza, işgal çağrılarımıza, anti-emperyalist yürüyüş ve miting çağrılarımıza uymaktadırlar. Bizi bir grup gibi göstermek, küçük bir grup gibi göstermek isteyenler yanılmaktadırlar. Bugün Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, bütün Türkiye'de üniversite öğrencileri Amerikan emperyalizmine ve faşizme karşı genel boykotu Dev Genç'in genel çağrısıyla ilan etmişlerdir. Bu bakımdan bizim gücümüzü ve potansiyelimizi böyle değerlendirmek gerekir. Son olarak şunu söylemek gerekir. Bizim hedefimiz tam bağımsız ve gerçekten demokratik Türkiye'yi kurmaktır. Bizim amacımız işçi ve yoksul köylünün iktidarını sağlamak, Amerikan emperyalizminden ve yerli işbirlikçilerinden Türkiye'yi temizlemektir.
Evet, peki siz sağdaki grubun, öğrenci grubunun lideri olarak ne istiyorsunuz? Sizin amacınız, hedefiniz nedir?
Biz milliyetçi toplumcu düzenin savunucuları olarak Atatürk'ün Çağdaş uygarlık terimiyle ifade ettiği ekonomik statüsüne dönük bir düzenin savunucularıyız. Biz Türkiye'de sınıfsız, imtiyazsız bir milletiz sözüne Büyük Atanın sadık olarak Türkiye'de ekonomik ve moral bakımından birbirine kaynaşmış yekpare bir millet düşünüyoruz. Temel felsefemiz millete dayanıyor. Sınıflar arasındaki çatışmayı sertleştiren ve mevcut olmayan memleketin çocuklarını ayrı etnik gruplardanmış gibi gösterip memleketteki iç savaşı hızlandıran Marksist düşünceye karşıyız. Biz milleti bir bütün olarak kabul ediyor ve altı sosyal bilim içinde mütalaa ediyoruz. İşçi, köylü, esnaf, memur, işveren, serbest meslek sahipleri olmak üzere. Bunları kendi aralarında teşkilatlandırarak e, tasarruf sandıkları ve işçi, köylü, esnaf, memur, işveren ve e, serbest meslek erbabı birlikleri kuruyor ve tasarruf sandıklarıyla sandıklarının emrine e, stratejik bazı kuruluşları, deniz kıyılarını, madenleri, sigortaları, bankaları emirlerine veriyoruz aynı zamanda. Şimdi, evet, görüşümüz bu.
Görüşünüz bu yani sizin.
Bunları yani moralmen milli şuur etrafında toplanan bir milleti ekonomik bakımdan da birbirine bağlayarak sürtüşmeyi önleyip tasada, kederde ve kıvançta birlik temin etmek. Temel husus, temel unsur millet olmak üzere.
Evet. Sosyalist ve milliyetçi görüşleri dinledik. Siz sosyal demokrat olarak ne düşünüyorsunuz?
Biz sosyal demokratlar olarak e, Türkiye'de bugün bozuk bir düzen, memuru, işçiyi, esnafı ezen, onların hakkını vermeyen bir bozuk düzen olduğuna inanıyoruz.
Semih Eryıldız.
Buna sebep olarak da bugün iktidarda bulunan ve bir yanda tüccarla, bir yanda yabancılarla işbirliği eden, çeşitli gruplardan sömürücülerle işbirliği yapan bir iktidarı bunu yapanlar olarak suçluyoruz. Bizim istediklerimizi gerçekleştirebilmek için işçilerin, köylülerin, esnafın kendi çıkarlarının e, farkına vararak, bir araya gelerek, toplanarak, örgütlenerek iktidara, siyasal yönetime ağırlığını koymasının temel hedef olduğuna inanıyoruz. Ulusumuz içinde hızlanan uluslaşma sürecinin ve dışarıya karşı olan mücadelenin ancak sağlam bir örgütlenme ve sağlam bir bilinçlenmeyle yürüyecek mücadeleyle başarıya kazan, başarıya ulaşabileceğine inanıyoruz. Ancak bu mücadele sayesinde Türkiye'de ileri endüstrileşmiş, toprak reformunu yapmış, herkese eşit eğitim hakkı sağlanmış bir ülke kurulabileceği inancındayız. Bunun için e, gençliğin anlatma, öğretme ve toplumun çeşitli katlarına yol gösterme görevi olduğuna inanıyoruz. Bu görevi yürütebilmek için e, verilecek mücadelenin halk kitleleri arasında köylülerle beraber, işçilerle beraber olmasını onun e, haklarını yürütecek gruplar olmasına ve bu şekilde yürütülecek bir mücadele sonunda iktidara gelecek olanların e, halkın yararına bir devlet yaratmasına çalışıyoruz.
Ve bu eylemde siz bir öğretici rol oynuyorsunuz yani köylüye bir...
Evet, evet, evet.
E,
Tabii e, bir e, politik örgütlenme, bir politik mücadele olmadan e, işçinin, köylünün veya esnafın bir araya gelerek e, ulusun sorunlarına, yabancı sömürüsüne, yerli sömürüsüne karşı mücadele etmesi imkanları olmaz. Türkiye'de biliyoruz ki biz e, ne kadar e, inkar edilse de e, sömürücüler vardır. Bunlar dışarıyla işbirliği yapmaktadırlar. Bunlar Türk de değildir. E, bizimle çıkar birliğinde de değildir. Biz bunlara karşıyız ve bunların Türkiye'de hiç olmazsa siyasal etkinliğinin yok edilmesi sorunu vardır.
evet, anlaşılıyor ki hepiniz de yurt sorunlarıyla ilgili görüşlere sahipsiniz ve bu görüşlerin kabul edilmesini istiyorsunuz. Fakat silahlanma neden, çatışma neden? Önce Dev-Genç'ten başlayalım.
Şimdi biz demin de söylediğimiz gibi Türkiye'deki anti-emperyalist mücadelenin, işçi sınıfının ve yoksul köylünün Amerikan emperyalizmine ve yerli işbirlikçilerine, işbirlikçi burjuvaziye ve toprak ağalarına karşı yürüttüğü mücadelenin öncüleriyiz dedik. Biz toplumsal dinamitin fitili olduğumuzu <clears throat> söylüyoruz ve asıl mücadelenin üniversite sınırları dışında olduğunu elbette bilmekteyiz. Ama üniversitenin içerisindeki mücadele, üniversitenin dışındaki mücadeleden elbette soyutlanamaz. Yani bu toplumsal mücadelenin, sınıflar mücadelesinin bir yansımasından başka bir şey değil. Bugün bütün üniversitelerde, Türkiye'nin bütün üniversitelerinde yüksek öğren, öğrenim gençliği arasında, gençlik arasında devrimci fikirler hızla yayılmakta ve bizim mücadele çağrılarımıza, bizim Amerikan emperyalizmine ve yerli işbirlikçilerine karşı mücadele çağrılarımıza yoksul halk sınıf ve tabakaları cevap vermekte, onlar da kendi, kendisini sömüren, ezen sınıflara karşı, Amerikan emperyalizmine karşı ortak bir mücadele yürütmektedirler. Üniversite gençliği de büyük bir kesimiyle yüzde doksan dokuzu büyük ölçüde anti-emperyalist, sosyalist fikirlere sahiptir. Şimdi bizim bu mücadelemizin halk yığınlarına ulaşmasını engellemek isteyen Amerikan emperyalistleri ve yerli işbirlikçileri bizim mücadelemizi kanla, ateşle susturmak istiyorlar. Devrimci gençliğin halk yığınlarına karşı, halk yığınlarına götürdüğü maddi bir güç haline getirmeye çalıştığı fikirleri kanla, ateşle susturmak istiyorlar.
Yani işbirlikçiler diyorsunuz, ee, onlar silahlanıyor.
Evet. Silahlandırıyorlar. Çeşitli gerici grupları üniversitelerde silahlandırmakta ve bizim üzerimize salmaktadırlar.
E, gerici gruplar olarak nitelediğiniz mesela ülkü ocakları.
Yani gerici grup, gerici grupların başında ülkü ocakları, onların onun daha sağında işte ümmetçiler mevcuttur.
Evet.
Yani bizim mücadelemiz daima savunma tarzında olmaktadır. Şimdiye kadar bize devamlı saldırılar yapılmıştır ve biz bunlara karşı savunma durumunda kalmışız.
Peki sizi dinleyelim aynı konuda. Sizin silahlanmanızın nedeni nedir ve bu ithamı kabul ediyor musunuz?
Şimdi daha evvel de söylediğim gibi bizim temel aldığımız değer millettir. Millet bütünlüğünü bozucu her türlü hareketin, hareket karşısında bizi bulur. Bugün bu memlekette etnik gruplar suni olarak etnik gruplar yaratıp milleti birbirine düşürmeyi, mevcut Mevcut olmayan fakat suni olarak yaratılmaya çalışan sınıf mücadelesini elbette ki hiçbir vatandaşı, hiçbir Türk çocuğunu bu memnun etmez. Bir nevi iç harbe götürür bu. O bakımdan biz bu mücadelenin karşısına çıkıyoruz. Fakat kökü dışarıdan beslenen ve yerli olmayan bu fikirler milletten yüz bulamadığı gibi üniversite gençliğinden de yüz bulamadığı için hem onlara karşı bir baskı hem de iktidarın seyirci kalışı nedeniyle bu anarşist grup e, silahlanmaya ve baskı, zorba hareketlerine devam etmektedir.
Siz silahlanmıyor musunuz?
Çünkü şimdi biz meşru müdafaa halindeyiz. Malum olduğu üzere e, Teknik Öğretmen Okulu'ndan
Dev Genç de meşru müdafaa halinde olduğunu söylemişti. Yani iki tarafta savunma oluyor.
olaylar olaylar gösteriyor bunu. Mesela Teknik Öğretmen Okulu'nda işkence edildikten sonra üçüncü kattan atılan daha Dursun Önkuzu üç beş günlük bir olay.
Evet.
Bunu ispat etmeye yeter. Polis etrafında, üstelik bu okul özerk de olmamasına rağmen ancak e, çocuğun ölüsü önüne düştükten sonra polis sahip çıkmıştır.
Evet, yalnız bu konudaki soruşturma daha sonuçlanmadığı için isterseniz bu detaya inmeyelim.
Evet.
Ee, silahlanmadan bahsediyoruz.
Evet.
Yani siz de savunmak için, kendimizi savunmak için silahlanıyoruz diyorsunuz.
Evet, sonra gerici kuvvetlerle bizim hiçbir ilişkimiz yoktur. Bugün biz Arap emperyalizmine olduğu kadar Rus, Çin, daha doğrusu milliyetçi toplumculuğun temelinde olan bağımsızlık ilkesine ve milli birlik, beraberlik ilkesine yüzde yüz sadıkız. Bugün Arap emperyalizmi de bir nevi Rus ve Çin, Çin emperyalizmi kadar Türkiye için tehlikeli olduğu için onun da karşısındayız. Ümmetçi değiliz, bilakis Türk milliyetçisiyiz.
Ümmetçi gençlik örgütleriyle ilginiz de yok diyorsunuz.
Ayrıdır. On, ayrı, onların örgütü ayrı.
Peki bu komando kamplarında e, silahlı eğitim yapılmakta.
O silahlı eğitim yine daha evvel de söylediğimiz gibi Lenin'in iftira edin, aslı olmasa dahi izi kalır prensibine uygun olarak yapılan ve yaygın olan, bilhassa Marksistler tarafından yaygın olan bir iftiradır.
Bu
Bugün kamplar mahalli olarak kurulmaktadır ve mahalli imkanlarla temin edilmektedir.
tepeden bir e, örgütleşme halinde değil diyor.
Türk milliyetçisine hiçbir zaman için bir Rus veya bir Arap, bir İspanyol, bir İtalyan milleti elbette ki yardım etmez. Çünkü kendisinin karşısındadır her şeyden evvel.
Hı hı.
Bir Türk milliyetçisiyle bir İtalyan milliyetçisinin yan yana olması imkansız. Ama bir Türk devrimcisiyle, onların tabiriyle, aslında devrimcilik, milliyetçi toplumcu görüşe göre devrimcilik daha ayrıdır. Yine temelinde millet vardır. Ama dediğim gibi bir Türk komünistiyle icabında bir Yunan, bir İtalyan komünisti işbirliği yapabilir. Fakat Türk milliyetçisiyle hiçbir millet asla yapamaz. Mümkün değil.
Peki siz e, dışarıdan yardım aldığı yolunda Dev Genç'in birçok ithamlar oluyor. Bu konuda söyleyecekleriniz var mı? Gayet kısaca.
Bunlar elbette gülünç iddialar. Bunlar gülünç iddialar ve halkın mücadelesini veren güçleri halkın gözünden düşürebilmek, onların halkla ilişkilerini, halkın mücadelesi içerisine katılmasını engelleyebilmek için ortaya çıkarılan görüşler. Bizim her şeyimiz açık, hesaplarımız açık. Zaten polis ve <clears throat> diğer iktidarın güçleri her zaman bizi denetlemeye hakkına sahipler ve denetliyorlar. Ve şimdiye kadar bize yapılan bütün bu ithamlara karşılık bunlardan hiçbir tanesini açık seçik delilleriyle ortaya koyamadılar.
Evet, somut çıkmıyor. Peki bu silahlı çatışma konusunda siz <clears throat> Sosyal Demokrasi Dernekleri Federasyonu Başkanı olarak ne düşünüyorsunuz?
Somut bir şey yok.
Bir kere bu son zamanlarda çatışan, e, ikisi de müdafaa amacıyla silahlandığını iddia eden gruplardan biri yakındır, biri uzaktır falan. Fakat bunların ötesinde e, genel olarak gözüken bir halka inanmamaktan, kendi ideolojisini bile tam bilmemekten gelen bir zaaf var. Mesela e, biri uluslaşma içinde ulusa karşı olan her şeyi önleyeceğiz diyor. Öbürü işçi sınıfının örgütü olarak silahlı mücadele yapacağız diyor. Aslında ideolojilerine biraz baktığınız zaman ikisinde de e, afişlerine baktığınız zaman ikisinde de silah veya zorla kabul ettirmek veya e, bir baskı öbür tarafa karşı, o öbür tarafa karşı baskı kurabilmek amacı vardır. Halbuki böyle yapmaya başladıktan sonra e, bir yerde teorileri icabı, gerekleri bu şekilde bir e, iki tarafta yavaş yavaş birbirlerine karşı kullanmaya kalkmaktadırlar. Bir tanesi daha yakın olabilir ama neticede ortaya çıkan e, üniversitelerde görülen durum farklıdır. Yurtlar, özellikle işgal altında bulunan, bazıları komandoların, bazıları e, kısmen Dev-Genç'in kontrolü altında bulunan yurtlar bu sene ilk defa boşalmak üzeredir. Mesela komandoların kontrolü altında olan yurtlarda üç bin kişilik yurtta bin beş yüz kişi kalmıştır. Bu e, korkunç bir hadise. Binlerce kişi yurtlara giremezken bazı yurtlara girilmek istenmemektedir. Eskiden e, toplum için yapılan on bin kişilik, yirmi bin kişilik mitinglerin yerini şimdi komik derecede küçük iki bin kişilik, üç bin kişilik mitingler almıştır. Birdenbire bu olayların yanlış çizgiye aktarılması, birbiriyle uğraşan iki grup haline gelinmesi aslında gençliğin uğraşması e, şart olan ülke sorunlarından gençliği soğutmaktadır.
Yani halkla gençlik arasında bir uçurum yaratıyor.
Üstelik de ikisinin de yaptığı bir yerden sonra e, halkla gençlik arasında e, uçurum yaratmaktadır. Eğer biz işçinin savunucusuysak bile e, ve işçiyle beraber bir e, silahlı savaş vereceksek bile bunu ancak işçinin arasında işçiyle beraber veririz. Kendimizi müdafaa diye başka bir gruba hücum etmeye kalkmak ki oluyor e, veya bize sosyal demokratlara hücum etmeye kalkmak,
Peki, evet. Galiba en, en, en iyi müdafaa hücumdur taktiğinden gidiyor galiba.
işte o olmaz. Çünkü,
Peki, e, bu konuda bir şey mi söyleyeceksiniz?
Evet, bu konuda söylenecek çok şey var. Çünkü bunlar yani söylenen sözler aslında gerçeklerin somut ifadesi olmaktan uzak. Uzak çünkü yani bizim ne olduğumuzu, kim olduğumuzu, halkla bağlarımızın ne olduğunu işbirlikçi patronlara karşı mücadele eden işçiler bilmektedir. İşçilerle birlikte ölen genç arkadaşlarımızı işçiler tanımaktadır. Köylülerle birlikte zindanlara giren <clears throat> Genç arkadaşlarımızı köylüler tanımaktadır. Halkın mücadelesinden soyutlandığımızı iddia edenler aslında halkla beraber mücadele etmesini bilme, bilmelidirler. Bizi işçiler ve köylüler tanır, işbirlikçiler de tanır. Bunu söylemek gerek.
Peki bu silahlara veda, gençlik arasında, gençlik örgütleri arasında silahlara veda ihtimali, ne gibi tedbirler alınması lazım? İhtimali yok gibi görünüyor bu.
Şimdi bunun tedbiri şu, bunun tedbiri şu. Yani bize saldırıdan vazgeçildiği anda ki biz sürekli savunma durumunda kaldık. Yani demin de söyledim. Yani bize şimdiye kadar yapılan saldırılar
Yani şu halde siz silahları bıraktığınız takdirde siz vazgeçecek misiniz?
Şimdi,
elbette. Yani biz kendimizi savunma için silah kullandığımızı, kendimizi savunma için düşmanın elinde ne silah varsa ondan savunmak zorundayız. Biz kendi varlığımızı korumak, çünkü halkın mücadelesini korumak, onu geliştirmek zorundayız.
Peki siz karşılıklı olarak silah bırakmaya razı mısınız?
şimdi bu arkadaşın söylediği ezberlenmiş bir demagojidir. Bir, her fikrin kendisine has karakteri vardır. Sosyalizm, yani işçi proletarya ihtilali bugün belli bir karakteri vardır, teröristtir. Sosyalizm sandıktan değil, namludan çıkar, silahla gelir prensibini kabul etmiştir. Bu şartlarda bu arkadaş bırakırız deme yetkisine sahip değildir. Çünkü bağlı olduğu kuvvetler Türkiye dışındadır. Bırakırız dediği halde o taraftan emir verildiği zaman tekrar anlaşmayı bozar.
Ama ama şimdi e, biraz önce yani dışarıdan yardım e, iddialarını arkadaş reddetti. O noktadan hareket ediyoruz. Siz inanmıyorsunuz peki. E, silahları bırak, siz inanmıyorum diyorsunuz.
Gerçekten.
Silahları bırakırım dese bırakmaz. Bıraktığı takdirde siz bırakır mısınız?
Bu, bu çok memnuniyet verici bir.
Ya siz böyle bir teklifte bulunabilir misiniz?
Bunu her zaman için bulunuyoruz biz mesela.
Karşılıklı
Fakat gaye kavgadır deyip olayları karmaşık bir hale sokup anlaşılamaz bir hale getirmek ve yerli milliyetçi toplumcu doktrinin Türk gençliği tarafından benimseneceğini bildikleri için endişelenmekte ve olayları karıştırmaktadır.
Şimdi yalnız buna bir konuda kısa bir cevap vermek gerekir. Yani biz hiçbir zaman, hiçbir zaman düşüncelerimizi kabul ettirmek, düşüncelerimizi halk yığınları arasında yaymak için zora başvurmuyoruz. Yalnız şunu söylüyorum deminden beri. Yani üniversitelere yapılan saldırıların içerisinde bu arkadaşlarla birlikte mutlaka gerici, sakallı <clears throat> softalar, yobazlar da bulunmakta. Yani be, birlikte üniversite dışından güçler saldırmaktalar bize. Ve biz bunları ancak kendimizi korumak amacıyla biz onların elinde ne varsa biz de onunla karşı koymak durumundayız. Bunun başka bir yolu yok. Şimdi bizim işte dışarıdan yardım, şunlar bunlar, bunlar gülünç iddialar elbette. Demin de söyledim. Her şey açık. Her şey kontrolde. Zaten Türkiye'de kontrolde olmayan, devrimcilerin yaptığı <clears throat> kontrol edilmediği tek bir şey var. Ve bunu kolaylıkla ispat edebilirler eğer böyle bir şey mevcut olsa. Bu kesin olarak yanlış bir <clears throat> düşünce. Ve biz şunu söylüyoruz her zaman. Yani bize karşı zor kullanılmadıkça biz kimseye karşı zor kullanmayız. Geniş öğrenci yığınları.
Aynı şeyi siz de söylüyorsunuz herhalde.
Elbette.
Bu kafa kırma usulünü sözle, fikirle devam ettirmek mümkün diyorsunuz. Mesela şu anda burada e, birbirimize epey taş attık karşılıklı olarak. Siz birbirinize attınız. Fakat bu taş bir fikir, bir söz e, de ifadesini buldu. Hiçbir zaman bir silahta bulmadı. Ve temin, temenni ederiz ki bu çatışma aslında birleşmesi, iki tarafın birleşmesi mümkün olmayan, fikirde birleşmesi mümkün olmayan gruplar arasındaki bu çatışma yine sadece sözde ve fikirde devam etsin. Namlular sussun, taşlar ve sopalar bir kenara atılsın. Sizlere hepinize çok çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.